Merhaba, hoş geldiniz. Bugün zirvenin ve aslında tüm konuşmaların temeli olan bir konuya odaklanacağız. Bugün çokça konuşuldu tasarruf, tasarruf diye. Aslında ülkemizin kalkınmasındaki en önemli konulardan biri tasarruf. Tabii tasarruf demek parayı yönetebilmek demek. Parayı yönetebilmek de finansal olarak okur yazar olabilmek demek. Yani bir ülkenin kalkınmasındaki sürdürülebilir bir ekonomi için gerekli yol bireylerin finansal okuryazar olabilmesinden geçiyor diyebiliriz. Biz de burada bunu konuşacağız. Türkiye'de finansal okuryazarlık düzeyinin artırılması için, bu bilincin oturması için çalışmalar yürüten FODER'in değerli yönetim kurulu üyesi İlknur Üner ve son derece inovatif bir fikirle ortaya çıkan ve aslında bu bilincin çocuk yaşta oturduğu düşüncesinden hareketle kurulan Manibux'un kurucusu sevgili Canan Akmanoğlu Bayrak burada, tekrar hoş geldiniz. Peki finansal okuryazar olabilmek ne demek? Aslında önce belki bunu bir anlamak lazım. Neyi ne kadar bilmek demek ve biz neyi ne kadar biliyoruz ülke olarak? İlknur Hanım, önce size bunu soralım. Neyi ne kadar biliyoruz?
Finansal okuryazarlık, bireyin temel finans kavramlarını bilmesi ve parasını yönetme becerisidir. Dolayısıyla iki bileşeni vardır, bilgi ve davranış. Bu ikisi bir araya gelince finansal okuryazar tabir ettiğimiz kişinin, parasını yönetebilen kişinin ortaya çıkması demek oluyor. Türkiye'de finansal okuryazarlığın ölçülmesine dair bir takım çalışmalar var. En önemlilerinden bir tanesi OECD'nin 2016 yılında yaptığı çalışma. Bu çalışmada 30 tane ülkeyle birlikte Türkiye'deki durum değerlendirilmiş. 30 ülkeden Türkiye'nin sıralaması 21. sırada olmuş. Burada bilgiyi, finansal bilgiyi ölçen çalışmalar bunlar, anketler. Bu 30 ülkenin 17 tanesi OECD ülkesiymiş. Türkiye ise bu OECD ülkelerinin içinde 15. sırada yer almış. Dolayısıyla 2016 yılında yapılan çalışmada finansal okuryazarlık anlamında geri sıralarda yer aldığımız görülüyor. Bir diğer çalışmada Standard Poor's'un yaptığı çalışma. Bunda da 144 ülkede yapılmış çalışma. Bu ankete katılan ülkeler arasında ise Türkiye'nin sıralaması 120. sırada yer alıyor. Baktığımızda finansal okuryazarlık düzeyimiz nedir diye, Standard Poor's'un yaptığı değerlendirme 4 tane temel finansal kavram sorulmuş katılımcılara. Bir tanesi enflasyon nedir, risk dağılımı nedir, faiz nedir, bileşik faiz nedir? Bu 4 kavramdan üçüne doğru yanıt veren kişiler finansal okuryazar olarak tanımlanmış. Baktığımızda Türkiye'deki 18 yaş üstü finansal okuryazarlık oranı %23 çıkmış. Diğer ülkelerin oranı ise %33. Yani bizim burada finansal okuryazarlık anlamında temel kavramları bilmede eksiğimiz var. Aynı zamanda davranışa dönüştürmede de bir takım eksiklerimiz var. Bu anlamda kendimizi geliştirmemiz gerekiyor ülke olarak, bireysel olarak her birimizin paramızı yönetebilme anlamında daha fazla bilgiye sahip olma ve davranışlarımızı da bu yönde güdülememiz gerekiyor.
Peki Canan Hanım, siz de bir kart üzerinden üyelerinize işlem yaptırıyorsunuz. Dolayısıyla elinizde güzel veriler vardır diye düşünüyorum. Siz tabloyu nasıl görüyorsunuz?
Ben şu taraftan bakmak istiyorum. Önce hem anne, baba, çocuk tarafındayım zaten kendi yaptığım iş olarak. Hem de mesleğim olarak oradayım, psikolojik danışman olarak. Teknolojiyi çok iyi kullanan bir ülkeyiz. Teknolojide çok iyiyiz. Bankacılık sistemlerimiz dünyada birçok yere göre önde ve gerçekten bankacılıkta iyi durumdayız şu anda. Ama kredi kartı da tabii çok kullanılıyor. Kredi kartı kullanımı küçük yaşlara inmeye başladı ki yaptığım işte bunu önlemeye çalışıyorum ben aslında. Kredi kartının küçük yaşa inmesini getirdiği bazı tehlikeler var. Bunlardan biri de aslında finansal okuryazar olmadığımız için kredi kartı borçları. Kredi kartıyla neler yapacağımızı bilemiyoruz. Kendi bütçemizi yönetemiyoruz. Harçlık olarak baktığımızda da harçlıkta gerçekten Türkiye'de iyi durumdayız. Yani Türkiye'de harçlık bilinci çok fazla ve harçlık tarafından gidip finansal okuryazarlığı o şekilde öğretmemiz gerektiğini düşünüyorum ben çocuklara. Her eğitimde olduğu gibi ailenin çok önemli olduğunu ve ailede başlaması gerektiğini finansal okuryazarlığın önemli. Onun için de aileye alışkanlıkları değiştirmek gerekiyor. Aile, toplumun en küçük birimi olan ailedeki alışkanlıkları değiştirmemiz gerekiyor ki daha önceki konuşmacılarımız da hep bundan bahsettiler. Gerçekten alışkanlıkları değiştirmek için çok köklü şeyler yapmamız gerekiyor. Bu becerileri küçük yaşta vermemiz gerekiyor aslında, finansal okuryazarlık becerilerini. Onun için de biraz daha küçük yaşlara, 8'li yaşlara indi artık finansal okuryazarlık eğitimleri. Bu beceriyi ne kadar erken yaşta alırsa çocuklarımız bu kadar çok içselleştirip ileride bilinçli tüketiciler haline geleceklerdir.
Peki neden önemli bu kadar finansal okuryazarlık? Yani biz finansal okuryazar bir toplum olmazsak ne olur? İlknur Hanım, yine sizinle başlayalım.
2012 yılında derneğimiz kurulduğunda yola çıkış nedenlerinden bir tanesi parasını yöneten hayatını yönetirdi.
Ben bunu bir adım öteye götürüyorum. Birey parasını yöneten bireyler, parasını yönetebilen bireylerin oluşturduğu bir toplum ise ekonomik olarak güçlenir demek istiyorum. Şöyle ki biz gelişmekte olan bir ülkeyiz ve ciddi bir yapısal sorunumuz var, tasarruf açığı. Burada diğer tüm değerli panelistlerin de dile getirdiği gibi bizim kalkınabilmemizde bu açığımızı kapatmamız gerekiyor. Türkiye'de 2018 yılındaki tasarruf oranımız %14. Çin'e baktığımızda %40'ın üstünde olduğunu görüyoruz. Çin gibi ülkelerin kalkınmasında sahip oldukları tasarruf oranı bir kaldıraç etkisine sahip. Dolayısıyla da bizim bu ekonomik anlamda güçlenebilmemiz, kalkınabilmemiz için tasarruf oranımızı arttırmamız gerekiyor. Ülke açısından durumumuz böyle. Bir de bizi bekleyen riskler var. Geleceğin belirsizliği riskleri var. Finansal krizler sıklaşmaya başladı, siyasi gerginlikler var. Öngöremediğimiz başka krizlerle karşı karşıya kalıyoruz. Tarım toplumuyken tarım makineleri önemliydi, sanayi toplumuna dönüştük, sanayi makineleri önemli haline geldi. Şu an bilgi toplumunu yaşıyoruz ve bilgi toplumunda teknoloji önemli ve para önemli. Dolayısıyla dünyada hakim olan güç para. Pek çok ülkenin elde etmiş olduğu gelişmişlik seviyeleri sahip oldukları parayla alakalı. Ülke ekonomisi açısından böyle, bireysel olarak kendimiz açısından para niye önemli? Finansal özgürlüğümüz anlamında önemli. Finansal özgürlük demek, para kaygısı olmadan yaşamını sürdürebilmek demek. Her birimiz aslında tasarruf etmeyerek kendi özgürlüğümüze birden vuruyoruz. Sürekli para kaygısı yaşayarak ilerlemeye çalışan bireyleriz. İkincisi, emeklilik dönemimizde refah içinde olamıyoruz. Daha önceki sigorta oturumunda da anlatıldığı gibi bireysel emeklilik gibi emeklilik dönemimizi rahat ettirecek bir birikime ihtiyacımız var bizim. Dünya Sağlık Örgütü insan ömrünün 72 yaşa uzadığını söyledi. Türkiye'de emeklilik yaşı 58. Dolayısıyla biz emekli olduktan sonra 20-25 sene daha yaşıyor olacağız. O emeklilik döneminde sıkıntıya düşmememiz için bizim bireysel açıdan da tasarrufa önem veriyor olmamız gerekiyor.
Hı hı. Peki Canan Hanım, siz aslında biraz değindiniz. Önce ailede başlamalı, önce toplumun en küçük biriminde başlamalı diye ama aile ve çocuk açısından biraz bunun önemini açacak olursak neler söyleyebilirsiniz?
Öncelikle ben finansal okuryazarlığın kelime anlamı, yani şey olarak tanımını bir söylemek istiyorum.
Hı hı.
Finansal okuryazarlık bireylerin kendi birikimlerini, gelirlerini, yatırımlarını ve birikimlerini doğru ve akıllıca yönetebilmeleri, bütçelerini doğru yapabilmeleri bilinci diye geçiyor.
Yani burada aslında akıllı yapmak var, doğru yapmak var, karar vermek var. İlknur Hanım da dediği gibi para yönetmek aslında bir karar verme becerisi. Ve bu karar verme becerisini küçük yaşlarda almayı, bu beceriyi içselleştirmelerini için ne yapmaları gerekiyor? Ailenin bir kere çocuğa harçlık vermesi gerekiyor. Harçlık verdiği anda çocuğa ilk parası dediğimiz harçlık, çocuk kendi harçlığını yönetmeyi öğreniyor ki artık Z kuşağından bahsediyoruz. Bizim kullanıcılarımız Z kuşağı. Bizden çok farklılar, dijitalin içindeler. Artık nakit parayı da ortadan kaldırmamız gerekiyor. Nakit çünkü birçok yerde Z kuşağının özelliği gereği hız ve bir an önce her şeyi alma istiyorlar. Online'da çok fazla vakit geçiriyorlar, nakit para oralarda geçmiyor. Kendi kredi kartımızı vermek yerine başka bir alternatif bulmamız gerekiyor. Nakiti ortadan kaldırmamız gerekiyor ki virüs şu anda hayatımızı tehlikeye atıyor ciddi olarak. Orada da gerçekten nakitin getirdiği bazı alışkanlıkları ortadan kaldırıp kendi birikimini, kendi harçlığını doğru yönetmesini sağlamamız gerekiyor çocuklarımızın. Yine ailenin bunu kendini model olarak göstererek yapabileceğini düşünüyorum. Aile tasarruf yapmayı, kendi bütçesini doğru yönetmeyi, istek mi, ihtiyaç mı, bunun farkına varabilmeyi çocuğuna yaşatarak ve deneyimleyerek anlatabilir ancak. Bunun için de ailelerle çok fazla yol almamız gerektiğini, finansal okuryazarlığı ailelere ilk önce anlatmamız gerektiğini düşünüyorum. Ev alma, araba alma, emeklilik gibi birçok finansal kararla vermemiz gereken birçok finansal kararla hayatımızda çevriliyiz. Ve finansal kararlarımız hayatımızı etkiliyor. Bunu da deneyimleyerek çocuklarımıza da anlatabiliriz. Çocuklarımıza da markete gittiklerinde herhangi bir yerdeyken kendi harçlıklarına neler yapabileceklerini anlatabiliriz. Buradan başlayabiliriz ki tasarruf çok önemli. Kendi parasında, kendi harçlığında ne kadar biriktirebilir, ne kadarını harcayabilir, yanlışlar yapabilir. Bunu da yine ailesinin içinde yaptırabiliriz çocuğa.
Evet, hep alışkanlıklar diyoruz. Aslında en zoru alışkanlıkları değiştirmek. Bu değişim için de önce aslında farkındalık gerekiyor. Bu bilincin oturması gerekiyor. İlknur Hanım, siz de FODER olarak aslında bu bilincin oturması için çalışıyorsunuz. Finansal okuryazar bir Türkiye oluşması için çalışıyorsunuz. Peki ne gibi projeler var önünüzde?
Aslında biz toplumun her kesimiyle, kadın, çocuk, çiftçi, beyaz yakalı, mavi yakalı hiç fark etmeden bize her gelen kesimle bir arada hareket etmek istiyoruz. Çünkü finansal okuryazarlık bahsettiğim gibi, Canan Hanım'ın da bahsettiği gibi aslında Göz ardı ettiğimiz ama aslında hayatımızın akışını değiştiren çok önemli bir şey. Bizim her yıl yaptığımız Küresel Para Haftası var. Bu Küresel Para Haftası'nda gönüllülerimizle birlikte okullara gidip Canan Hanım'ın bahsettiği gibi para yönetimini çocuklara en basit dille anlatmaya çalışıyoruz. İstek nedir, ihtiyaç nedir? Ve bu da istikrarlı bir şekilde dünyadaki diğer ülkelerde uygulandığı gibi Türkiye'de de uygulanıyor. Hatta bu ayın 23'ü ile 29'u haftası Küresel Para Haftası ve yine gönüllülerimiz aracılığıyla çocuklarımıza eğitim veriyor olacağız. Ama bundan önce işte çiftçilerimizle ilgili eğitim çalışmaları yaptık, kadınlarımızla ilgili çalışmalar yaptık. Bütçesini yönetebilen bireyler için yaratmak için toplumun her kesimiyle birlikte çalışmalar yürütüyoruz.
Alışkanlıkları değiştirebilmenin aslında belki de şu ara diyeyim, teknoloji çağında olduğumuz için belki de en sürdürülebilir yollarından birisi de aslında teknolojiyi belki dahil etmek işin içine. Çünkü çocuklar çok fazla şimdi ellerinde telefon, teknolojiyi kullanıyorlar. O yüzden belki uygulamaları dahil etmek lazım işin içine ki alışkanlıkları daha rahat değiştirebilelim. Burada tabii <laughs> pası size atıyorum Canan Hanım. Çünkü çok güzel, çok inovatif bir fikirle bir harçlık yönetim sistemi kurdunuz. Ve aslında çok küçük yaşlardan itibaren parayı yönetmeyi öğrensinler, bu bilinci edinsinler, bu sorumluluğu alsınlar dediniz. Siz neler yapıyorsunuz? Sektörde ne gibi bir yeriniz var?
Ben psikolojik danışman olarak 17 yıl okullarda çalıştıktan sonra böyle bir girişim yaptım. Nedeni çocukların aslında kendi parasını yönetemediğini deneyimlediğim kendi kızlarımda da hem de aynı zamanda okullarda, ailelerde gözlemlediklerim sonucunda. Gerçekten para yönetmeyi bilmiyorlar ama parayı neden yönetmeyi bilmiyorlar? Çünkü aileler para konuşmaktan kaçıyor. Bizde hep öyle bir şey var, para büyüklerin yapması gereken, yönetmesi gereken bir şey. Aslında para konuşulması gereken, aile içinde konuşulması gereken bir şey. Onun için 8-18 yaş çocuklarının kendi paralarını, kendi harçlıklarını yönetebilmeleri için bir uygulama geliştirdik. Kendi uygulamaları var, bir de anne baba uygulaması var. İki farklı uygulaması var. Anne baba kolaylık ve güvenlikle çocuğuna harçlığını yollayabiliyor. Çocuk da kendi uygulamasından parasını kontrol edebiliyor, kendi bütçesini yapabiliyor. Bir ön ödemeli kartımız var. Onunla da dünyanın her yerinde kendi harçlığını kullanabiliyor. Kendi cebindeki parayı kullanıyor. İsterse dijital kumbara özelliğimiz de var uygulama içinde. Dijital kumbarasında da parayı biriktirebiliyor. Paranın sadece harcamak için değil, birikim amaçlı kullanabileceğini de küçük yaştan itibaren çocuklarımıza bu bilinci vermeye çalışıyoruz. Yani biz aslında uygulamamızla finansal okuryazarlık eğitiminin bir parçasıyız. Okullarla işbirliklerimiz var.
Birçok okulda finansal okuryazarlık dersinin çok küçük yaşlarda itibaren, çok küçük sınıflarda ders olarak verilmeye başlandığını görüyoruz ve bu bizi çok mutlu ediyor. Gerçekten küçük yaşta olması gereken bir şey. Artık çocuklarımız tüketim toplumunun içindeler ve sosyal tüketici olarak yer alıyorlar küçük yaştan itibaren. Markalar da fark etti aslında çocuklarımızın ne kadar önemli olduğunu ve onlara yönelik reklamlar çıkıyor. Durum böyle olunca aslında şey çok önemli, yani çocuklarımıza kendi kredi kartımızı verip onları sınırsız ve korumasız bir dünyaya mı bırakalım, yoksa kendi cebindeki harçlığı online'da da harcayacak şekilde dijitale uyum mu sağlayalım? Biz o tarafındayız, eğitim tarafındayız. Şu anda okul işbirliklerimiz, marka işbirliklerimizle birlikte dijital kumbaramızı hayata geçirdik ve uygulamamızla da kullanıcılarımıza bunu öğretmeye çalışıyoruz. Anne babanın koyduğu sınırlar içerisinde çocukları özgür bırakıyoruz ama aileler sınır koyan ve harçlık tarafında, para yönetme tarafında da örnek olacak kişilerdir.
Çok teşekkürler. Ben fikri çok sevdim. Çocuklarınız sizin kontrolünüz altında harçlığını, parasını yönetebiliyor.
Evet.
Üstelik dediğim gibi içinde bulunduğumuz teknoloji çağında belki çok kullanılabilecek ve bu bilinci aşılayabilecek bir uygulama. Çok teşekkür ediyorum. Vaktimizin sonuna geldik. Zamanında bitiren tek grup olarak <laughs> çok teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Toparlamak gerekirse aslında bireysel kalkınma, toplumsal kalkınmayı, toplumsal kalkınma, ulusal kalkınmayı getiriyor. Haliyle sürdürülebilir bir ekonominin temeli finansal okuryazar bir nüfustan geçiyor diyerek son cümlemizi söylüyoruz. Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Umarım bu bilincin oluşturulmasında bir kez daha burada katkı sağlamışızdır.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Sizlere de dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.